Bursa Büyükşehir'de bugüne kadar görev yapmış başkanlardan en beğendiğiniz hangisiydi?
En beğendiğimiz şu an Bozbey'i beğeniyoruz. Yani şu an yapmış olduğu icraatlarla gayet güzel. Ee, e, birkaç kaç ay oldu seçim olalı. Ben bir on tane güzel icraatlarını sayarım. beş ay. beş ay. beş ayda on tane güzel icraatlarını sayarım. Yani hakikaten insanların beklediği güzel şeyler oluyor. Ben daha da güzel olacağını inanıyorum ve gülümsemeye devam ediyoruz.
Yeni belediye başkanı.
Kimdir?
İsmi neydi onu bilmiyorum ki. Ya Bozbey'den bahsediyorsunuz değil mi? Bozbey harika bir insan. Şu anda gene Bozbey. Onun üstüne şu anda adam kişiliğine, karakterine saygı duyuyorum. Hoşça teşekkür ederim başkanım.
Vallahi ben C H P'ye hiç oy, oy vermedim. Ama Bozbey'i beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Seviyorum yani, bilmiyorum. Oyun veririm bir dahaki sefer inşallah.
Şu anda yönetim toplumun beklentilerine genelde yüzde seksen doksan cevap veriyor yani. Karşılık veriyor. Teşekkür ederiz. Başarıların devamını dileriz.
Bu söylediğinizi hangi e, belediye başkanı için söylediniz?
E, şu anda kim göre başta sonra söyledim.
Bozbey.
E, tabii değil mi işte? Mustafa Bozbey, evet. Memnunuz şu andaki yönetimden memnunuz, evet.
Yerel gündeme dair öne çıkan başlıkları gürsu gündem nokta com, bursa ajansı nokta com haber sitelerimizi ziyaret ederek takip edebilirsiniz.